Herkese merhabalar. Bugün ben un helvası yaptım ve bunu sizlerle paylaşmak istedim. Öncelikle isterseniz malzemelerden başlayalım. 200 gram tereyağı, 200 milim yani 1 su bardağı sıvı yağı, ben zeytinyağı kullandım. Tencerenin içerisinde eritiyoruz. Eritirken içine bir paket dolusu çam fıstığı ekleyip kavurmaya başlıyoruz. Diğer bir taraftan tencerede 6 su bardağı süt, 4 su bardağı şeker kaynatmaya başlıyoruz. Daha doğrusu şeker eriyene kadar. Kavrulan fıstıklarımızın içerisine yaklaşık 800 milim yani 4 su bardağı un ekleyip kavurmaya başlıyoruz. İyice rengi dönmesi gerekiyor. Yaklaşık bende 25-26 dakika sürdü. Orta ateşte kavuruyorum. Kokusu çıkması gerekiyor çünkü. İyice kavuruyoruz. Bir yandan da mutlaka sütle şekeri karıştıralım ki şekerin erimesi gerekiyor. Yani aslında çok fokur fokur kaynamasına gerek yok. Hafif böyle bir tıkırdasa yeterli. Maksat şekerin erimesi. Bir yandan sürekli hızlıca bunu çeviriyoruz ki yanmasın. Çünkü dibi hemen siyah oluyor. Evet, iyice kavrulduğunu görüyoruz. İyice kavrulunca, yani şu rengi alınca, hafif kahverengi, içerisine süt ve şekerimizi ekliyoruz. Hızlıca karıştırıyoruz. Tabii ki altı kısık olacak bunları yaparken. Sürekli karıştırmaya devam ettiğimizde helvamız bu kıvamı alıyor. Tam bu kıvamı aldığı zaman üzerine bir peçete örtüp altını kapatıp yaklaşık 5-7 dakika arası dinlendiriyoruz. Daha sonra bir kaşık yardımıyla, daha doğrusu iki kaşık yardımıyla şekillendirip servis yapıyoruz. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.